TÜRK KADINLAR BİRLİĞİ bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ile ilgili kahvaltıda toplandı. Türk Kadınlar Birliği'nin kendi bünyesinde yaptığı etkinlikler dışında kahvaltıda toplanan ve çalıştayda emeği olan kadınlarımızın da etkinlikler hakkında fikirleri soruldu. Dünya Kadınlar Günü'nde yapılan etkinliklerden kısaca bahseden Tevhide Yağan, programımızda Kadın Eli Değerse diye bir panelimiz var. Bu iki günlük bir panel olacak. Türk Kadınlar Birliği olarak Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'nu, Valimiz Mustafa Büyük'ü, üniversiteyi, çocuk evi ve yaşlı evini ziyaret edeceğiz dedi.
Bir panelimiz var baroda. Yine işte, şehre kadın eli değerse diye bir panel var. O iki günlük bir panel olacak. Onun dışında rutin Türk Kadınlar Birliği'nin e, Vali Bey'e ziyareti var. İşte çocuk evi var, şey var, yaşlılar yurdu var, çocuk esirgeme kurumu var.
Tevhide Yağan, Büyükşehir Belediye Başkanı, Vali ve üniversitenin ziyaretlerde komite oluşturulmasını istediğini söyledi. Komitede herkes kendi alanıyla alakalı sorunlarını yetkili merceklere iletirse sorunları aşmamız daha kolay olacaktır dedi.
Ama ben şunu diyorum, bu yıl devleti ziyaret ederken vali ve belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı ve üniversiteyi, bu üçünü ziyaret ederken bir komite oluşturalım. Her e, kurumdan bir temsilci, işte bir akademisyen, bir hukukçu, bir iş kadını veyahut da bir devlet, yani böyle bir grup oluşturup herkes kendi alanında sorunu bu mercihlere iletilsin. Böyle bir teklifim var. Eğer tabii kabul görürse. Bunu biz zaten yapıyoruz. Ama bu sene de böyle bir şey olsun diyorsanız, çünkü sekiz Mart'ta bir takım şeyleri dile getirmemiz çok daha rahat oluyor. Ve bunu bir de gündemde de tutuyoruz. Yani bu zamanda söz verildiği zaman yok den, denmiyor. Çünkü bazı şeyleri ben böyle aştım.